Kıymetli dostlar, hiç düşündünüz mü ekmeğin üstünde neden e, tek çizgi var? Veya e, bazı ekmeklerde üç tane çizgi var? Bu yaşanmış bir hikayeden e, gelmektedir. Bursa'da Orhan Gazi fırıncıları teftiş ederken ekmeğin üstündeki üç tane çizgi dikkatini çekiyor ve diyor ki fırıncıya, neden bunun üstüne üç tane çizgi çekiyorsun? Normalde hani e, tek çekilen bir çizgiyle ekmeğin hani teknik olarak hamurun e, hava alması ve güzel içinin de pişmesi için yapılır. Fırıncı diyor ki efendim diyor, biz Hristiyanız ve e, bizim inancımız olan teslisi baba, oğul ve kutsal ruhu simgelemesi için biz bu üç çizgiyi çekiyoruz. Bunu duyan Orhan Gazi hemen bir ferman yayınlıyor. Müslüman fırıncılara talimat verdiriyor. Kesinlikle ekmeğe üç tane çizgi çekilmeyecek. Tevhidi simgelediği için bundan sonra ekmeklere Müslüman fırıncılar sadece tek bir çizgi çekecekler diye. İşte o günden bugüne ekmeğin üstünde çizilen o tek çizginin manası ve sebebi budur.